Haydi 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 hızlı. Merkeze götürün bunları.
Kardeşim, aradığın kız burada yok.
Ben anlamadım ki zaten. 6 çocuk var diyorlardı. Ne oldu Canfeza ya? Efendim?
Bırak çocuğu.
Sana ne? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor ha? Defol git buradan.
Sen defol git buradan.
Canfeza?
Bıraksana çocuğu. Niye getirdin çocuğu buraya? El kadar çocuk. Ne yapacaksın?
Seni ne ilgilendiriyor?
Ya çocuğu bana ver sapık.
Canfeza! Canfeza ses ver, duyuyor musun beni?
Sen defol git. Bırak çocuğu. Ah! Ah! Abla.
Gel bakayım.
Abla.
Ya bak, başımıza bela oldu. Gel dedim sana.
Abla.
Canfeza! Duyuyor musun beni Canfeza?
Sus bak, kırarım kemiklerini senin ha.
Canfeza ses ver, buradayım Canfeza.
Mahir.
Neredesin sen? Neredesin?
Mahir çabuk yardım et bana.
Duyuyorum ben seni yavrum, neredesin?
Ben fabrika gibi bir yerdeyim. Yıkık bir yer burası. Sizin yakınınızda, çabuk gel.
Tamam, iyi misin sen şu an?
Mahir adam çocuğa zarar verecek. Çabuk gel. Çabuk acele et.
Tamam, iyi misin sen şu anda? İyi misin Cevher Can?
Oğlum ne oldu?
Buralarda terk edilmiş fabrika var mı? Terk edilmiş fabrika var mı?
Amirim 3-4 sokak arkada eski konserve fabrikası var. Orası olabilir mi?
Tamamdır.
Oğlum Canfeza yanmış oldu.
Soru sorma Salih. Ekibi topla fabrikanın önüne. Haydi.
Hemen toplanıyoruz hadi hemen.
Bırak beni, bırak.
Kadına bak. Başımıza bela oldu.
Bıraksana beni, gideceğim.
Sus bak sen de. Kırarım kemiklerini ha senin. Sus.
Şerefsiz seni! Köpek! Ne yapacaksın çocuğa?
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın çocuğa? Sapık seni!
Sana ne el alemin çocuğundan? Sana ne? Sen niye üzerine vazife olmayan işlere karışıyorsun lan? Bak kız kaçtı işte. Oğlan sana olacak. Ne olacak?
Canfeza! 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 Canfeza!
Canfeza!
Mahir! Mahir yardım et! Mahir!
Canfeza! Canfeza neredesin?
Mahir buradayım.
Canfeza! Canfeza!
Ne oluyor lan?
Benim kocam komiser gerizekalı salak seni.
Canfeza! Kıpırdama lan. Kıpırdama lan.
Tamam tamam.
Bırak be. Kalk! Kalk! Gelin buraya. Al bunu götür.
Tamam tamam.
Alın götürün bekletin, ben kendim ilgileneceğim bununla. İyi misin sen? Bir yerine bir şey var mı?
Kolum acıdı biraz sadece.
Sana vurdu mu o şerefsiz? Ya ben kafayı yiyeceğim. Senin ne işin var burada Canfeza?
Mahir adam gündüz gözü küçücük kızı kaçırdı buraya getirdi. Ne yapacağı belli değil.
Ya kim var? Kız göremiyorum ben. Ne işin var burada ya?
Ben küçücük bir tane kız getirdim. Mahir buradaydı. İyi misin? Korkma tamam mı? Gitti.
Abla sen benim yüzümden dayak yedin.
Yok sen onu düşünme. Hiç canım acımadı benim tamam mı? Sen korkma sadece geçti.
Ufaklık. Her şey yolunda. Tamam mı? Geldik biz buradayız. Güvendesin artık. Tamam mı? Hadi, hadi gidelim.
Gel.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.